Selam arkadaşlar. Yine ayrıntı gerektiren bir sayı sorusu için birlikteyiz. Size hazırlamış olduğum sorudaki ayrıntıyı gösterebilmek için tabii ki hemen çözüme geçiyorum arkadaşlar. Size vermiş olduğum toplamdaki arkadaşlar ne yapıyorum? Sayıların bir kısmını tekrar yazıyorum. Bakın birincisini yazayım. bir bölü iki kök üç artı üç kök iki. Bu kardeşimizi düzenleyerek yazıyorum tabii ki. Kök ikinin karesi çarpı kök üç artı kök üçün karesi çarpı kök iki şeklinde düzenledikten sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Kök üç çarpı kök iki parantezini alıyorum. Öncelikle de ikinci terimi yazayım. Kök üç, sonra birinci terimi yazayım. Kök iki şeklinde yazıp işlemimi burada bir gözlemliyorum. Şimdi arkadaşlar burada yapmam gereken sevgili kök üç artı kök ikinin eşleniğiyle çarpılması. Bu çarpma işlemini yaptığım takdirde pay kardeşimiz kök üç eksi kök iki, payda kardeşimiz ise sadece kök altı kalacaktır. Ve bu ne olacaktır? Kök üç bölü kök altı eksi kök iki bölü kök altı, yani bir bölü kök iki eksi bir bölü ne olacaktır arkadaşlar? Kök üç kalacaktır. Şimdi ikinci sayıyı alıp bakalım arkadaşlar. Bir kural çıkartabiliyor muyuz? Birlikte bir görelim. üç kök dört artı dört kök üç. Bu sefer aynı işlemi yapıyorum. Sevgili kök üçün karesi çarpı kök dört artı kök dördün karesi çarpı kök üç ve gene aynı şekilde bir bölü kök dört çarpı kök üç parantezini alıyorum. İçeriği de yine ikinci terimden başlayarak kök dört artı kök üç şeklinde yazıyorum. Bunu da yine eşleniğiyle çarpalım arkadaşlar. Bu durumda sevgili payımız kök dört eksi kök üç. Paydamız ise ne oluyor arkadaşlar? Sadece kök on iki oluyor. Ve bu da kök dört bölü kök on iki eksi kök üç bölü kök on iki şeklinde yazılırsa bu ne demek olur? bir bölü kök üç eksi bir bölü kök dört olacaktır. Ve ben bu işlemi devam ettireyim arkadaşlar. Nasıl? Şu şekilde. bir bölü bu sefer ne yapayım? dört kök beş artı beş kök dört şeklinde yazayım. O zaman bu kardeşimiz ne olacaktır arkadaşlar? bir bölü kök beş eksi e, pardon bir bölü kök dört Burayı bir güzel düzenleyeyim arkadaşlar, sileyim. Olay gözüksün tamamen. Sırf yazım şeyinden gitmesin. Burası bir bölü kök dört eksi bir bölü kök beş olacaktır. Devamındakini yazacak olursam bir bölü kök beş eksi bir bölü kök altı ve en son kardeşimize bakalım arkadaşlar. Orası da nedir? yirmi dört çarpı kök yirmi dört kök yirmi beş artı yirmi beş kök yirmi üç. Bakın ilkindekine dikkat edelim. iki vardı önde. bir bölü kök iki. üç vardı arkasında. Eksi bir bölü kök üç. yirmi dört var önde. O zaman bir bölü arkadaşlar kök yirmi dört eksi ne olacaktır? bir bölü kök yirmi beş olacaktır. Ve biz bu toplamı yapacak olursak bakın ne oluyor arkadaşlar? Bu kardeşimiz de bu. Bu kardeşimiz de bu. Bu kardeşimiz de bu. Ve bu şekilde bir gidiş var. Geriye ne kaldı? bir bölü kök iki eksi bir bölü kök yirmi beş kaldı. Bu da nedir arkadaşlar? bir bölü, tabii şurası kök iki, bir bölü kök iki eksi bir bölü beştir. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılar için kanalda kalın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Bildirimleriniz açık değilse açık tutun. Günün her saatinde yeni bir video gelebilir. Ayrıntıları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.